Kefenin cebi olsa yanınızda ne götürürdünüz?
Vallahi hiçbir şey götürmüyor. Ne götüreceğim?
Niye?
Kefenin
Aman kefenin cebi olsa ne götüreceğim bu yavrum? Dünya malı dünyada kalıyor.
Peki hiç yapmam dediğiniz ama sürekli yaptığınız ne var?
Ne var? Hiçbir şey yok. Sürekli yaptığım bir şey yok. Çocuk bakıyorum.
Hiçbir şey dünyadan götürmüyorum.
Ha.
Yalnız giderim.
Neden?
Hiç kimseye görmek istemiyorum.
Peki asla yapmam dediğiniz ama sürekli yaptığınız ne var?
Fedakarlık.
Kefenin cebi olmadığı için yanımıza hiçbir şey alamıyoruz.
Olsa diyelim.
Çocuklarımı. Günlük hayatta tekerrür öyle yani bir şey yapmayıp deyip de yaptığım bir şey yok ki.
Para götürürdüm birazcık. Para yani orada olsun yani. En azından kefen param da yanımda olsun yani. Başkasına yar olmasın. Bir daha yapmam deyip sürekli yaptım. Sınavlara her defasında çok çalışacağım deyip hiç çalışmamam. Ve hep de büte kalmam. Sonrasında sınavdan komple kalmam.
Bana öyle bir şeyler hiç bahsetmeyin. Hiçbir şey yok, hiçbir şey.
Hiçbir şey yok. Dümdüz yaşıyor.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Evet.
<laughs> Ne götüreceğim? Bir canımızı götürecek. Başka ne gideceğim? Hiç aklıma gelmiyor. Kalbim durdu.
Annemin resmini koyardım ya. Asla yalan söylemem diyorum ama sürekli söylüyorum ya. <laughs>
O ne?
Ee, ekmek alırken para harcamayacağım diye.
Ama sürekli harcıyorum.
Aynen.